Bakın bu sefer görsel bir soru geldi. Hemen bakalım. Evet, sorun yok. Şekildeki karayolunun iki ve üç ile belirtilen kısmına ne ad verilir? Bizden iki ve üçü istemiş arkadaşlar. Yani dört ve bir dahil olmayacak bu kısma, yani bu iki kısma ne denir? Cevabımız arkadaşlar taşıt yolu olacaktı. Devam ediyorum. Şekle göre yaya yolu ayrılmamış karayolunda bir ve dört ile belirtilen kısımlara ne denir demiş. Bu sefer bir ve dördü sormuş arkadaşlar. Düşünün bakalım cevabı. Cevabımız banket olacaktı arkadaşlar. bir ve dört nolu kısımlar banket arkadaşlar. Banket için ne söylenebilir demiş. İki yol arasında ayırıcı olduğu, tırmanma şeridi olduğu, zorunlu halde taşıtlarca kullanılabileceği, ağır taşıtların kullanım için ayrıldığı. Bu kısmı geçmeden önce size banketin videosunu göstermek istiyorum. Banketin ne olduğunu önce bir videoda görün arkadaşlar.
Banket. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda, taşıt yolu kenarı ile şevbaşı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı, zorunlu hallerde de araçların faydalanabileceği kısımdır.
Bakın çok önemli bir şey söylüyor. Yayaların ve hayvanların kullanacağı diyor ama zorunlu hallerde araçların da kullanabileceği alanlardır banketler. Yani tekrar söylüyorum. Yayaların ve hayvanların kullanılacağı alanlar zorunlu hallerde araçların da kullanacağı alanlardır. Tekrar videoyu açıyorum.
Banket. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda, taşıt yolu kenarı ile şevbaşı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı, zorunlu hallerde de araçların faydalanabileceği kısımdır.
Tamam, burayı gördük. Banketin ezberlemeniz <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Şimdi soruya dönüyoruz. Banket için ne söylenebilir? Bakın arkadaşlar, C şıkkında zorunlu halde taşıtlarca kullanılabileceği. Evet, bu söylenebilir. Diğerleri söylenemez. Karayollarının hangi kısmı yalnız zorunlu hallerde taşıtlarca kullanılabilir? A. Banket, B. Yaya yolu, C. Geçiş yolu, D. Bağlantı yolu. Hangisi zorunlu hallerde taşıtlarca kullanılabilir? Demin videoda gördüğünüz üzere cevabımız banket olacaktı. Eğer lastiğiniz patladıysa, aracınız arızalandıysa sağa çekip bankette durabilirsiniz arkadaşlar. Taşıtların bir dizi halinde güvenli seyredebilmeleri için taşıt yolunun çizgiler ile ayrılmış bölümüne ne denir? Bölünmüş yol, iki yönlü yol, banket, şerit. Çizgileri söylüyor. Yol ortasındaki çizgileri arkadaşlar. Çünkü her bir bölümüne soruda diyor ki bakın, taşıtların bir dizi halinde güvenli seyredebilmeleri için taşıt yolunun çizgiler ile ayrılmış her bir bölümüne. Demek ki bölümler var yolda, her bir bölümüne ne denir diyor. Cevabımız şerit olacak. Şekilde taşıtların seyrettiği taşıt yolunda çizgiler ile ayrılmış olan bölüme ne denir? Nereyi kastediyor biliyor musunuz? Şu çizgileri kastediyor. Diyor ki bu çizgilerle ayrılmış her bir bölüme ne denir? Şu bölüm. A. Bölünmüş yol, B. Banket, C. Şerit, D. İki yönlü yol.
Cevabımız yine şerit. Unutmayın. Şu da genelde şeritle ilgili en çok şöyle soruyor. Ee, çizgilerle ayrılmış olan bölüm arkadaşlar. Eğer böyle diyorsa çizgilerle ayrılmış bölüm şerittir genelde onun cevabı. Karayollarında taşıtların yan yana gitme sayısını aşağıdakilerden hangisi belirler? Yani karayolunda taşıt kaç tane taşıtın yan yana gidebileceğini hangisi belirler diyor. Yol çizgileri, ışıklı işaret cihazı, karayollarındaki taşıt sayısı, yolda yaya geçitlerinin olması. Cevabımız yol çizgileri arkadaşlar. Şimdi bakın yol türlerine geldik. Yol türlerini de hızlıca göreceğiz. Şekildeki karayoluna ne ad verilir diyor. Bağlantı yolu, iki yönlü karayolu, tek yönlü karayolu, bölünmüş karayolu. Trafiğin herhangi bir dersinde böyle görseller gördüğünüzde yoldaki oklara bakın arkadaşlar. Yoldaki oklar size bu yolun ne olduğunu gösterir. Bakın bu birinci şey. E, bazen de yolda çünkü oklar da olmuyor. O zaman ne yapacağız? O zaman da arkadaşlar araçların yönlerine bakacağız. Oradan yolun nasıl bir yol olduğunu, yolun türünü anlamaya çalışacağız, yakalamaya çalışacağız. Soruyu çözmeden önce size videoyu göstereyim. Hemen arkadaşlar bir video göstermek istiyorum.
İki yönlü karayolu. Taşıt yolunun her iki yöndeki taşıt trafiği için kullanıldığı karayoludur.
Kilit kilit nokta arkadaşlar iki yön. Bakın burada iki yön var. Bir bu yön var, bir de şu yön var. Bu yol iki, bir, iki yönlü yol. Bazen sorularda çift yönlü yol olarak da gelir. İki yön var arkadaşlar. Cevabımız iki yönlü yol olacaktı. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? Bağlantı yolu, iki yönlü karayolu, tek yönlü karayolu, bölünmüş karayolu. Arkadaşlar cevabımız bölünmüş karayolu ama bakın görselde her zaman unutmayın. Görselde eğer iki devamlı çizgi varsa bunun gibi bakın iki tane devamlı çizgi var yan yana. Bu çizgiyi gördüğünüz an o yola bölünmüş yol diyeceksiniz. Eğer yolda iki yan yana çizilmiş devamlı çizgi varsa biz buna bölünmüş yol diyeceğiz arkadaşlar. Bölünmüş yolun videosunu göstereyim size ne olduğu ile ilgili.
Bölünmüş karayolu. Bir yöndeki trafiğe ait taşıt yolunun, bir ayırıcı ile belirli şekilde diğer taşıt yolundan ayrılması ile meydana gelen karayoludur.
Bakın videoda refüjle ayrılmış. Bazen şey yapar arkadaşlar. Bazen ağaç, ağaçlarla böyle ayrılır. Bazen işte bildiğiniz bariyerle ayrılır. Bazen de böyle işte mesela burada bakın bir çizgi var burada. Burada da bir çizgi var. Bazen işte bu aradaki ayırıcıyı koymaz. Bu iki çizgiyi şekildeki e, Görseldeki soru gibi yapar arkadaşlar. Yani şuradaki gibi yapar. Buna da biz bölünmüş yol deriz. Bölünmüş yolu unutmayın. Eğer bir görselde iki tane devamlı çizgi görüyorsanız bu yola ne tek yönlü ne çift yönlü ne bilmem işte erişime kontrollü karayolu hiçbir şey demiyorsunuz. Bölünmüş yol diyorsunuz. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? Bağlantı yolu, iki yönlü karayolu, tek yönlü karayolu, bölünmüş karayolu. Aynı taktiği uyguluyoruz. Buradaki oklara bakıyoruz. Bakın oklar bir tarafı gösteriyor. Yani bir yön gösteriyor. İki tane yön göstermiyor. Demek ki tek yönlü bir yol bu arkadaşlar. Cevabımız tek yönlü karayolu. Bunu geçmeden bunun videosunu da göstereyim size.
Tek yönlü karayolu, taşıt yolunun yalnız bir yöndeki taşıt trafiği için kullanıldığı karayoludur.
Evet, bu büyük bir görsel. Bu yüzden e, birazdan kaydırarak size resimleri incelettireceğim. Soruyu okuyalım. Aşağıdakilerin hangisinde taşıtlar tek yönlü karayolunda bulunmaktadır? Tek yönlü karayolu arıyoruz arkadaşlar. Görsellere bakın sırayla. Şimdi tek yönlü bir karayolu aradığımız için A şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Bakın tek yön var değil mi? B şıkkında iki yön var bakın. Görüyor musunuz? İki yön var. Zaten hatırlıyorsanız size şey demiştim. Ee, eğer iki devamlı çizgi varsa o yol bölünmüş yoldu. Hemen eledim bunu da. Şimdi kaldı bu yol arkadaşlar. Bu yola da bakıyoruz. Bakın bir yön bu tarafa gidiyor. Bir yön de bu tarafa gidiyor. Demek ki bu yolda iki yönlü yol. Son cevabımız A şıkkındaki tek yönlü karayolu bu olacaktı. Devam ediyorum. Yine benzer bir soru. Bu sefer aşağıdakilerin hangisinde taşıtlar iki yönlü karayolunda bulunmaktadır diyor. İki yönlü bir karayolu arıyoruz. İlgili görsellere bakalım. Cevabımız iki yönlü karayolu arkadaşlar C şıkkında var. Bakın bir, bir bu tarafa giden yön var. Bir de bu tarafa giden yön var. Neden peki B değil? Çünkü iki devamlı çizgi var. Bu yol direkt bölünmüş yol. Eledik bu yolu. Tamam mı? Bu yolu niye eledik? Bu yol tek yönlü arkadaşlar. Bakın tek yön var. Geldik D şıkkını niye elediğimize. D şıkkında da bakın arkadaşlar. Arabalar bir tarafa bakıyor. Demek ki tek yönlü bir yol bu. Cevabımız C şıkkı olacaktı. İki yönlü karayolu bu arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerin hangisinde taşıtlar bölünmüş karayolundadır demiş. Bölünmüş karayolu arıyoruz. E, formülü söylemiştim size. Görsellere bakın.
Cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacak. Ne demiştik? Tekrar hatırlatıyorum. Eğer iki devamlı çizgi varsa o yol bölünmüş yoldur. İki çizgi zaten yolu bölünmüş yol yapar. Buradan da aklınızda kalsın. Bakın diğer yolları da söyleyelim, pratik yapalım. Bu yol, bir bu yöne giden araçlar var, bir de bu yöne gelen araçlar var. Bu yol iki yönlü bir yol. Bu da iki yönlü bir yol. Bakın oklar iki yönü gösteriyor. Bu arkadaşlar iki yönlü bir yol. Bakın iki, iki şerit bu tarafa gidiyor, bir şerit bu tarafa geliyor. Bu yolda iki yönlü yol. Sadece C şıkkındaki yol bölünmüş yol. Devam edelim. Şekildeki araçların seyrettiği taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne ne ad verilir? Tali yol, şerit, bölünmüş yol, iki yönlü yol. Bakın şu çizgilerle ayrılmış her bir bölümü soruyor. Yani buradan buraya kadar, buradan buraya kadar. Bu bölümü soruyor. Bir de şuradan şuraya kadar şu bölümü soruyor. Bunların ismi ne diyor bu bölümlerin? Cevabı şerit olacaktı arkadaşlar. Şekle göre araç sürücüsü hangi şeritleri kullanabilir? Bakın önemli bir soru. bir ve iki, bir ve üç, iki ve üç, bir, iki ve üç. Bu araç hangi şeritleri kullanabilir? Düşünün bakalım. Arkadaşlar bunun cevabı iki ve üç olacaktı. Yani şöyle göstereyim size. Şu şeridi bir de şu şeridi kullanabilir bu araç. Neden? Arkadaşlar üç şeritli böyle yollarda bu giden şerit, bu hem giden hem gelen şerit, bu da gelen şerit arkadaşlar. Yani ortak şeridimiz ikinci şerit. Ee, üçüncü şeridi zaten kullanabilir. Sollamak için e, ikinci şeridi de kullanabilir. Sonra tekrar şeridine geçmek şartıyla iki ve üçü kullanabilir, biri kullanamaz. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Şekildeki karayolunda numaralandırılmış şeritlerden hangisi sürekli işgal edilemez? bir, iki, üç, bir ve üç. Sürekli işgal edilemeyen şeridi soruyor. Arkadaşlar bunun cevabı da ikinci şeridi sürekli işgal edemezsiniz. Çünkü ikinci şerit e, hem giden araçların hem gelen araçların geçici bir süre kullanmaları için ayrılan şerittir. Ne demek istiyorum? Bakın bu giden şerit, bu gelen şerit, bu ortadaki şerit ise iki taraf içinde gerektiği durumlarda sollama yapmak için kullanıp tekrar geri dönmeniz gereken şerit. Yani bu ikinci şerit hem gelen araçlarda önündeki aracını sollamak istediğinde bu şeride geçip sollamasını yapıp tekrar kendi şeritlerine geçerler. Bu Misafir şeridi gibi düşünün arkadaşlar. Geçici olarak orada misafir oluyorsunuz, sonra hemen ayrılıyorsunuz. Cevabımız ikinci şeridi sürekli işgal edemezsiniz. Şekildeki gibi yan yana devamlı iki çizgi bulunan karayolu için aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Bu iki devamlı çizgi olan karayolu için hangisi söylenmez diyor. Bölünmüş yol haline geldiği, çizgilerin yolda ayırıcı görevi yaptığı, diğer yol bölümüne geçilemeyeceği, aracın hızına göre her iki şeridi birden kullanabileceği. Cevabımız aracın hızına göre her iki şeridi birden kullanılabileceği söylenemez arkadaşlar. Bakın bu iki devamlı çizgi yolu bölünmüş yol yapar. Bu söylenebilir. Çizgilerin yolda ayırıcı görevi yaptığı, bu da söylenebilir. Çünkü bu gelen şeritleri şu giden şeritlerden ayırıyor değil mi bu iki devamlı çizgi? Tamam, demek ki söylenebilir. Diğer yol bölümüne geçilemeyeceği, evet bu da söylenir. Yani buradaki bir araç buraya geçemez. Bu da söylenebilir. Biz ne arıyorduk? Söylenemez bir şey arıyorduk arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. Aracın hızına göre her iki şeridi birden kullanabileceği söylenemez. Bunu da açıklayayım size ne demek istiyor. Şunu demek istiyor. Yani bir araç hem bu şeridi hem bu şeridi aynı anda kullanabilir. Yani aracını öyle bir konumlandırıyor ki iki şeridi aynı anda işgal ediyor. Araç burada seyrediyor, yoluna devam ediyor. Her iki şeridi aynı anda işgal ediyor. Bu söylenemez arkadaşlar tabii ki.